Selam. Bu özel incelememize hoş geldin. Hemen şimdi kanalımıza abone olursan harika olur vallahi. Bugün yay burçlarına özel bir konuya dalıyoruz. Şöyle bir durum var mı sende de? O meşhur iyimserliğin, enerjin son zamanlarda biraz hani sönük mü?
Evet, evet.
Sürekli bir koşturmaca içindesin ama gün sonunda ya ben bugün ne yaptım ki hissi mi çöküyor?
Hmm.
Elimdeki verilere göre bunun sebebi çevrenden topladığın negatif enerjiler olabilirmiş. Ne dersin bu işe?
Vallahi çok mantıklı. Yani yay burcunun o cömert, o yardımsever doğası var ya.
Evet, biliriz.
O işte bazen şey, başkalarının yüklerini de sırtlanmasına yol açabiliyor. Farkında olmadan yapıyor bunu genelde.
Anlıyorum. Bu da kendi enerji alanını ağırlaştırıyor o zaman.
Aynen öyle. O doğal neşeyi, motivasyonu falan bloke edebiliyor. Ateş elementi sonuçta sürekli parlamak istiyor ama e, bazen topraklanma ihtiyacını biraz unutuyor sanki.
İşte tam da bu yüzden bugün bu enerji alanını nasıl temizleyeceğimize odaklanıyoruz. Amacımız ne? O doğal yay parıltısını geri kazanmana yardım etmek. Başlayalım mı?
Başlayalım tabii.
İlk ve belki de en önemli adım hayır demeyi öğrenmek. Kulağa çok basit geliyor biliyorum ama...
Ama değil, evet.
Aynen. Verilere göre bu, kendi merkezini korumanın anahtarıyım. Yani herkese yetişemezsin değil mi? Mümkün değil bu.
Kesinlikle öyle. Sınır çizmek dediğimiz şey bu işte. Yani başkalarının düşük frekanslı enerjilerini, o negatifliği kendi alanına almamak demek bu.
Hı hı.
Bu bencillik falan değil kesinlikle. Tamamen kendi enerjini koruma altına almak. İyi niyetle başlıyor belki her şey ama sürekli başkalarının yükünü taşımak e, sürdürülebilir bir durum değil.
Çok doğru. Peki fiziksel yöntemlere geçelim mi biraz? Topraklanma diye bir şey var. Çok duyuyoruz bunu.
Evet, evet.
Çıplak ayakla toprağa basmak falan. Şehirdeysen bile evdeki bitkilerle ilgilenmek bile işe yarıyormuş diyorlar. Sanki şey gibi, bedendeki o fazla elektriği atmak gibi.
Aynen öyle. Özellikle ateş elementi için bu çok önemli bir dengeleyici. Yani o sürekli yanma halini biraz sakinleştiriyor, topraklıyor. Bir de su var tabii. Su elementi de çok önemli bir dengeleyici ateş için. Duş alırken mesela sadece bedeni değil, ruhu da arındırdığına niyet etmek. Basit ama acayip güçlü bir teknik bu.
O güzelmiş bu. Suyun o negatif enerjiyi alıp götürdüğünü hayal etmek.
Aynen. İmgelemek.
Bu arada unutmadan söyleyelim, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bizim için çok değerli.
Evet, destekler önemli.
Devam edelim. Zihinsel detoks. Şimdi yay burcu düşünmeyi sever, analiz etmeyi sever. Ama bazen o düşünceler kısır döngüye giriyor değil mi? Yoruyor insanı.
Hem de nasıl o düşünce girdapları.
İşte öneri şu. Olumsuz düşünceleri bir kağıda yazıp sonra o kağıdı yakmak veya yırtıp atmak. Sanki o ağırlık da kağıtla beraber gidiyormuş gibi. Biraz dramatik mi ne?
Ya kulağa öyle gelebilir ama aslında bunun psikolojik bir temeli var. Yani bu eylem o soyut zihinsel yükü somut bir şekilde dışa vurup ondan kurtulma niyetini güçlendiriyor.
Hmm.
Anladım. Düşünceleri sadece kafada döndürmek yerine onlarla aktif olarak yüzleşip serbest bırakmak, bu yayın hedefine odaklanması için gereken o zihinsel hafiflemeyi, berraklığı sağlayabilir. Bence denemeye değer.
Kesinlikle. O zaman özetleyelim mi? Yay enerjini tazelemek için elimizde birkaç anahtar var gibi duruyor. Sınır çizmek, yani o meşhur hayırı diyebilmek.
Dengeli bir şekilde tabii.
Evet, dengeli. Sonra topraklanmak, doğayla temas, suya arınmak, niyet ederek ve son olarak zihinsel detoks, o kağıt yakma ritüeli gibi. Aynen. Bunlar o doğal neşeyi, motivasyonu ve hani Jüpiter'in getirdiği o bolluk, bereket şansını yeniden aktive etmene yardımcı olabilecek araçlar.
Amaç ne? Daha hafif hissetmek, arınmış olmak ve sadece kendi pozitif enerjinle hedeflerine doğru ilerlemek.
Unutma, buradaki amaç aslında o içsel parıltıyı, o kıvılcımı yeniden keşfetmek. Bu yöntemler de bunun için birer araç sadece. Herkes kendine uygun olanı seçebilir.
Umarız bu derinlemesine inceleme işine yarar. Ve tekrar hatırlatalım, kanalımıza abone olmayı unutma lütfen. Peki, sana son bir soruyla bitirelim o zaman. Sence bu enerji temizliği pratikleri, yani sınırlar, topraklanma, zihinsel detoks falan, bunlar sadece yay burçları için mi geçerli dersin? Yoksa hepimizin bu modern hayatın koşturmacasında zaman zaman ihtiyaç duyduğu evrensel şeyler mi bunlar? Ne düşünüyorsun? Yorumlarda bizimle paylaşın siz de.
Güzel soru. Bence cevap biraz ikisi de ama herkesin kendi deneyimi farklı tabii.